Geçtiğimiz bölümde Kuduz öldü ve diziye veda etti. Dizide vedalar başlıyor mu? Dizi sezon sonu büyük final yaparak ekranlara veda mı edecek? Devran'ın yeni bölümde planı ne olacak? Bu soruların cevaplarını ve yeni bölümde yaşanması muhtemel olayları bu videoda sizlerle paylaşacağım. Keyifli seyirler. Devran geçtiğimiz bölümün son sahnesinde yaptığı üstün zeka planın sonucu Kuduz'dan intikamını aldı. Devran Kuduz'u Karahan'ın önüne atarak silah kullanmadan Kuduz'un ölmesini sağladı. Devran İskender'in kendisine en son yaptığı ihanetin ardından daha da güçlendi ve hata yapma payının hiç olmadığı bilinciyle hamlelerini yapmaya ve galip gelmeye başladı. Geçtiğimiz bölümün son sahnesinde gördüğümüz gibi Karahan asla ihanete karşı affı olmayan, acımasız ve töre bilmeyen güçlü bir karakter. İskender şu anki durumda Karahan ile mecburi bir şekilde işbirliği yapıyor. İskender geçtiğimiz bölümde Karahan'ı kendi tarafına çekmeye çalışıp Devran'ın üstüne salacaktı. Ancak Devran üstün zekası ve İskender'i çok iyi tanımasından dolayı İskender'in bu oyununa düşmedi. Buna rağmen İskender ilerleyen bölümlerde eline geçen ilk fırsatta Devran'ı yenmek için hamle yapacak. Devran'ın yeni bölümdeki ilk yapacağı iş Sophie ve adamlarını göz altından kurtarmak olacak. İskender'in geçtiğimiz bölümde Devran'a karşı yaptığı plan işe yaramadı ve yeni bölümde Devran'a çok farklı ve etkileyici bir hamle yapmayı planlayacak. İmre Devran'ın ameliyat olması için Amerikalı doktor ayarladı ve parasını da Karahan'dan aldı. Ancak İmre henüz Karahan'ın isteğini yerine getirmedi. Yeni bölümde İmre ile Karahan'ın aralarında bazı etkileşimlerin yaşanması Devran ile İmre'nin arasındaki aşkı yok edebilir. Ama İmre Karahan'a verdiği sözden cayarsa ve istediği şeyden vazgeçerse Devran'ın bu durumu öğrenmesinden sonra Karahan ile Devran ters düşebilir. Durumlar ne olursa olsun yakın zamanda Devran İmre'nin bütün bu yaptıklarının kendisi için olduğunu öğrenecek. İmre Devran'ın ameliyat parasını ve doktorunu ayarladı. İş sadece Devran'ı ikna etmekle kaldı. Devran büyük bir ihtimalle ilk başta ameliyat olmayı kabul etmeyecektir. Ancak daha sonrasında İmre'nin yoğun baskıları ve ısrarlarının ardından ameliyat olmaya bir şekilde ikna olacak. Çünkü Devran'ın ameliyat olması durumunda düşük bir olasılık olsa bile Devran'ın yaşama şansı var. Aksi takdirde Devran ölecek. Deha dizisi sezon başında bu sezonun en iddialı dizisi olarak görünüyordu. Dizinin gerek senaryosu gerekse oyuncu kadrosu ile Deha dizisi bu sezonun en iddialı dizilerinden biri olarak görülüyordu. İlk bölümlerinde reyting olarak sezonun güçlü ve yüksek reytinglerle giriş yapan dizi daha sonrasında reytinglerde ciddi bir düşüş yaşadı ve özellikle son 6 haftadır dizinin reytinglerinde ciddi bir düşüş yaşanıyor. Şu anki durumda herhangi bir değişiklik olmazsa ve yapım tarafından radikal bir karar alınmaz ise %95 ihtimalle Deha dizisi bu sezon sonunda büyük bir final yaparak ekranlara veda edecek. Siz Deha'nın final yapmasını istiyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.